Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Instagram'dan Yiyen Adam olarak tanıdığınız Halil kardeşimle beraber Tarsus'tayız. Halil, daha önce şu arkamızda gördüğümüz ciğerciye gelmiştik ama kapalıydı değil mi?
Evet. Öğleden sonra 3 gibi gelmiştik. Ortalığı toparlıyorlardı.
Yiyememiştik, aç dönmüştük.
Evet, ben <laughs> aynen öyle.
Bugün rövanşını almaya Tarsus'a geldik. Bura ya gördüğünüz gibi gene salaş bir yerdeyim. Amacım salaş yerlere ve lezzetli yerlere götürmek sizi. Onun için şu pimapenli yere geldik. Orası ciğerci. Yavaş yavaş geçelim değil mi? Daha fazla uzatmayalım.
Geçelim.
Hadi başlayalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hakkı dayıydı değil mi?
Evet.
Hakkı dayıcım kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ ol, biz de iyiyiz. Şimdi Hakkı dayı, biz geçen Halil'le beraber gelmiştik.
Evet.
Kapalıydı. Yani kapalı derken artık ortalığı temizliyordunuz.
Evet.
Her şeyi bitirmiştiniz, kalmamıştı, yiyemedik.
Kalmadı. Evet.
Benim de içimde kaldı.
Evet.
Ben böyle salaş yerleri çok severim. Elimden geldiğince de salaş yerlere gitmeye çalışırım. Bugün de özellikle kalktım. Halil'e dedim ki o ciğerciye gidelim. Hakkı dayı olarak mı geçiyor burası?
Evet, Hakkı Bey.
Tamam Hakkı dayıcığım. Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben tam 50 yıldır bu işi yapıyorum.
50 yıldır bu işi. Burada mısın 50 yıldır?
50 yıldır. 17 yıldır buradayım.
Daha önce?
Daha önce Tarsus'un belirli yerlerinde.
Seyyar mıydın o zaman?
Yok, dükkanım da vardı.
Hı hı. Peki bu koyun ciğeri.
Koyun ciğeri.
Bizim zaten burada büyükbaş doğru düzgün tüketilmez.
Olmaz.
Küçükbaş genelde.
Olmaz. Evet.
Şimdi böyle saplıyorsun. Her sabah oluyor mu bu şekilde? Taze değil mi kesimler? Hiç şey değil yani sizde.
Evet.
Donuk falan değil.
Sürekli yok.
Sürekli taze kesim. Bu şekilde.
Evet.
Hakkı dayı, peki burada sadece ciğer mi var?
Ben, yani ağırlığım ciğer üzerine.
Sadece ciğer üzerine.
Evet, sadece ciğer.
Hem servis hem
Hem servis hem dürüm.
başka bir çeşidi yok herhalde değil mi? Bir servis bir dürüm var.
Yok, servis var, dürüm var.
Ama dürümün de bir özelliği var Tarsus dürümünün.
Evet, ekmeği, açık ekmeği, Türkiye'de başka hiçbir yerde olmayan,
Açık ekmek deniyor burada. Aynen, ben birçok şehri gezdim ama Tarsus'a özel bu açık ekmeği hiçbir şehirde görmedim.
Tarsus'a mahsus, özel, evet.
Şimdi yaparken onu da şey yapalım. Peki bir porsiyonda kaç şiş var? Mesela servis istedi atıyorum. Kaç şiş oluyor normalde?
8 şiş servis, 8 şiş yapıyoruz.
Hı hı.
Dürümlerde 4'er şiş.
Peki bu senin saplamış olduğun standart porsiyon değil mi?
Evet.
Bu şekilde saplanıyor. Tamam. Şimdi o zaman
Bir de somun ekmek arasında yapıyorlar. Burası sanayi bölgesi olduğu için.
Evet, somun ekmek arası da yaparız.
burası sanayi bölgesi mi?
Tabii sanayi bölgesi bura.
Burası sanayi bölgesi. Tarsus'un sanayisi.
Ha, Tarsus'un sanayi bölgesi burası. Somun ekmeği de yapıyorsun.
Tabii.
Yani talep olduğu zaman yapıyorlar.
İsteyene.
İsteyene somun ekmekle de yapıyorsun.
Tabii.
Güzel.
Ben de arada sırada yarım somuna yerdim.
Somun ekmek mi yiyorsun? Sen ekmekçisin.
Onun da lezzeti ayrı.
<laughs> Onun tabii lezzeti ayrı. Şimdi bu saplanıyor, biz ocağın başına mı geçiyoruz?
Geçelim.
Geçelim Hakkı dayıcım. Şimdi Hakkı dayı, önce salataları mı yapıyorsun?
Evet.
Tamam. Ne yapacağız salata?
Nasıl? Ezme salata, yeşil salata.
Standart onları veriyorsun zaten.
Tabii.
Tamam, hazırlayalım Hakkı dayı. Onlara da bakalım.
Bu ezme mi olacak?
Ezme yapacağım.
Tamam.
Hakkı dayının salatası
Soğan.
Tamam.
sarımsaklı sirkeli yapardın ya.
Soğanı sabah sen yiyeceksin.
Tamam.
Öğlen dostuna yedireceksin.
Tamam.
Akşam düşmanına yedireceksin.
Soğanı.
Evet.
Neden? Peki bak bir şey daha öğrendim. <laughs> Bunun bir açıklaması var mı? <laughs> Yani akşam niye düşmana yediriyoruz?
Şimdi var tabii.
Rahatsız ettiği için mideyi.
Ya yatamasın işte.
Ha, yatamazsın. Tamam ondan. Ha, tamam.
Ayrı ayrı yataklar ayrılsın filan.
<laughs> Ne kendi yatsın ne de kimse yatırsın yanında diyorsun yani.
Tabii.
Tamamdır, eyvallah. <laughs> Şimdi bu ezmeydi değil mi?
Ezme, evet.
Tamam. Ezmede soğan, maydanoz ve domates kullanılıyor.
Evet.
Nane koyuyor musun peki?
İsteyene.
Ben çok severim, koyabilirsin. Ama Halil şey dedi az önce.
İsteyene. Acılı, tatlılı.
Sarımsaklı sirkeli dedi.
O yeşil salata.
O yeşil salata mı?
Yeşil salata.
Tamam, o da olur.
Evet.
Yeşil salata öyle.
Keşke bir şeyler yiyip gelseydik Halil ya.
Efendim.
Keşke diyorum bir şeyler yiyip gelseydik. Acıktık vallahi. Şimdi tuz, sumak
Sumak. Toz biber.
ve toz biber. Olay şimdi başlıyor.
Evet. Bu ezme oluyor.
Şimdi hazır mı? Hakkı dayıcığım.
Bu hazır.
Tabakların da tam böyle eski usul.
Evet, burada şu anda Tarsus'ta en eski ciğerci benim.
Öyle mi?
Tabii.
Bilmiyordum bak onu. En eski sen misin burada Tarsus'ta Halil?
En eski ciğerim. Bana şu anda 60 senedir ben bu işi yapıyorum.
Evet.
Hey maşallah.
Çocukluğumdan beri.
Bak bilmiyordum Halil. Yani keşke başta söyleseydin. Seni Tarsus'un en eski ciğercisine getireceğim diye.
Neyse söylemiş oldum.
Tamamdır, eyvallah, öğrendik, sıkıntı yok. Şimdi sirke mi o?
Sirkesi.
Vay vay vay. Peki sirkeyi isteğe göre mi, standartında var mı ezmenin?
Yok, olur. Aslında standartında vardır.
Hı.
Bazıları yemiyor.
Yemiyor, o yüzden koymuyorsun.
Evet.
Şimdi ezme hazır. Bu arada arkaya ciğerleri attın. Onu bir görelim. Ciğerleri. Buna hiçbir baharat, tuz atmıyorsun değil mi?
Yok.
Şeye o koyarken.
Piştikten sonra.
Ondan sonra kırmızı toz biber.
Piştikten sonra.
Bir de yeşil salata yapayım mı?
Yap yap. Yap. Sen ne yaparsan yap Hakkı dayı. Oo. Ben diyorum ki bu sesi duymadığınız kebapçıdan uzaklaşın diyorum. Doğru mu?
Tabii.
Değil mi? Maydanoz. Hakkı dayı sen hep buradasın değil mi? Başka birisi yok yani.
Evet. Yok, hep ben buradayım.
Genelde gelirlerse seni bulabilirler burada.
Evet.
Tamamdır. Ama saat 3'ten sonra gelirlerse ya da 2'den sonra, 5'ten sonra mı?
5'ten sonra. 5'e kadar buradayım.
Ama hafta sonu
Cumartesi günü 3'e kadar.
3'e kadar tamam. Hafta içi de 5'e kadar.
Bazen öğlenleri sıra beklediğimiz oluyor.
Aha. Sarımsak. Bu salata <laughs> tadından yenmez şimdi ya.
Salatayı bilir Birader.
Sarımsak varsa olayın boyutu değişir.
Birader bilir bu salatayı.
Birinde Hakkı dayıya dedim, salatayı dedim sarımsaksız yap. Toplantıya gideceğim dedim.
Tamam.
Öğleden sonra.
Aha.
Az koymuş sarımsağını, yine sarımsak vardı. <laughs>
Sarımsaksız olmaz bu salata.
Evet, hele sirkeyle.
Öğlen kimin için yiyecektik? Şeyi kime yedirecektik soğanı?
Sabah sen yiyeceksin.
Sabah tamam, ben yiyeceğim. Yiyorum şimdi. Şey öğlen.
Öğlen dostuna yedireceksin.
Öğlen dostuma, akşam düşmanıma.
Akşam düşmanına.
Tamam. Eyvallah. Şey. Bu iyi oldu yani soğanı.
Soğanı yani.
<laughs> Ama pişmemiş soğan olacak değil mi?
Tabii tabii.
Pişmiş soğan olursa olmaz.
Yok bizde pek pişmiş soğan olmaz zaten.
Oo, mis gibi oldu salata ya.
Polat o ekmeğin dur oğlum bir dakika.
Ciğere de bakın.
Bu birisi ciğer istediği zaman servis bu şekilde veriyorsun değil mi?
Evet bu şekilde veriyorum.
Yanına. Tamamdır.
Biraz da soğan, sumaklı soğan yaparız.
He. Şimdi ciğerleri de çevirdik. Şimdi dürümün içini mi hazırlayacağız?
Evet.
Dürüm salatası. Ya bizim tablacı salatası dediğimiz salata diyebilir miyiz buna?
İşte bu.
Bu, evet.
Tablacı salatası, evet.
Yine sumak. Şimdi ciğerler hazır.
Evet.
Onu aldık kenara. İşte Tarsus'un açık ekmeği. Onu bir Hakkı dayı gösterelim. İncecik. Dürümde de bu şekilde.
Dürümde de, serviste de bu.
Şeyde de bu şekilde. Serviste de bu şekilde. Tamamdır. Şimdi onu ısıtıyor musun?
Öyle şimdi servisin üzerine koyacağım.
Hı hı.
Hem ciğeri soğutmaz hem kendi biraz ısın.
Oo.
İçerisine
Salataları da götürün oğlum.
Bu servis için değil mi?
Evet.
Tamam.
Orada bir tabağa şey yap ya. Turşu, nane.
Şimdi tuzunu atıyorsun.
Tabii baharatlarını.
Kimyonunu atıyorsun.
Kimyon olmazsa olmaz.
Olmaz. Ciğerin tamamlayıcısı.
Kimyonsuz ciğer istediler miydi? Ben ciğer kalmadı derim.
Öyle mi?
Evet. Benim ciğerime kimyon atma dediği zaman ben derim ciğerim kalmadı.
Oo. Hakkı da işte bu ya. İşin erbabı olmak böyle bir şey. Şimdi servisimiz hazır. Şimdi gelelim asıl dürüme. Dürüm olayına gelelim.
Dürümler evet.
Bu Tarsus'un bence en lezzetli şeyi ciğer konusunda. Ekmeği zaten özel bir ekmek. Açık ekmek.
Evet.
Şimdi önce şuradan ekmekler bir çıksın. Tek ekmeği mi yapıyorsun Hakkı dayı?
Bir tane yapayım.
1,5 ekmeği yapıyor.
Normalde standartı 1,5 ekmek mi?
1,5 ekmek standart.
Tamam. Onun yarısını alıyorsun. Tamam. Salatayı yerleştiriyorsun. Ciğeri de çektik. Buna da kimyon olacak değil mi?
Tabii tabii.
Servis dürüm fark etmez, mutlaka kimyon olması lazım.
Ciğer kimyonla yenir abi.
Şimdi bunu böyle tekrardan közün üzerine koyuyorsun.
Öyle.
İyice ısınsın diye.
Arzu, istek üzerine, arzu üzerine.
Sormazlarsa ısıtıyor ama.
Evet.
Ya sıcak olması lazım zaten ya. Yani sonuçta zaten salata var içinde.
Evet, sıcak tabii.
O soğutur ama böyle yaparak en azından sıcak yemesini sağlamış oluruz. Bir de diğer tarafı kızaracak şimdi. Tamam mı?
Tamam mı?
Oo. Sen bana ver ya. Teşekkür ederim. Halil'cim artık başlayabiliriz değil mi?
Ellerine sağlık. Bence de. Çok acıktık.
Neyle başlayalım abi?
Dürümle başlayalım. Sen dürümü ısırarak başla. Ben de şuradan.
<laughs> Bunu sana vermeyeyim diyorum. Ne diyorsun?
Sen kendin ye, ben servisçiyim.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Ben bunu Adana'da olduğum için direkt bizim oradaki ciğerlerle karşılaştıracağım. Bir kere hazırlanma şekli olarak bizim ciğerle aynı. Hiç farkı yok. Sadece bunun bir özelliği ekmeği. Yani en önemli özelliği bunun ekmeğinin ince olması ve Tarsus özgü bir ekmek olması. Kesinlikle yerken şişirmiyor. Değil mi Halil'cim?
Efendim?
Tabii bir taneyle doyarsan.
Sen normalde kaç tane yiyorsun geldiğinde?
Ya iki tane yiyorum.
Bundan iki tane yiyor musun? Şimdi şu ezmeye bakacağım. Of. Bu ezme de zaten. Bunun ezmenin ama maydanozu çok bizim oraya göre.
Evet.
Fazla maydanoz yapıyorlar ve sirke var içinde. Sirkeyi de ben çok seviyorum zaten. Ayrı bir lezzet katmış sirke. Ama şu salatayı yiyelim değil mi artık?
Zamanı geldi. Bol sirkeli, bol yağlı.
Bol sirkeli. Bol yağlı. Yemin ederim olay salata. Ciğer miyer sevmeyenler mesela gelsin sadece bu salatayı yesin. Burada. Başka bir şey yemesine gerek yok. Dur şu dursun. Bir de şu şeye bakalım. <clears throat>
Bir tane yersen sevinirim.
Adam dedi ki kimyon attırmayana dedi ciğer yok diyorum dedi. Önce bir tek bakayım. Abi sulu sulu içi ya. Çok güzel pişmiş yani. Baksana şuna. Harbi sulu sulu. Bir şiş daha çekeyim de. Bunu nasıl yiyeyim? Biraz nane koyayım. Kimyon atmıştı zaten.
Evet.
Sadece naneyle yiyeyim bunda. Valla Halil çok teşekkür ediyorum. Buraya getirdiğin için beni. Tarsus'un bilmeyerek de olsa Tarsus'un en eski <laughs> ciğercisine geldik. Bilmeden geldik yani. <laughs> En eski olduğunu bilmeden geldik tabii ki.
Çok eski olduğunu biliyordum da en eskisi olduğunu bilmiyordum.
En eskisi buraymış yani.
Hakkı dayı 50 yıldır bu işi yapıyormuş.
Aynen.
Ben de son 3-4 yıldır devamlı geldim yer.
Şimdi biz yemeğe devam edeceğiz. Buradan gideceğimiz başka yerler de olacak.
Evet.
Siz beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Halil, söylemek istediğim bir şey var mı?
Tarsus'a geldiyseniz <clears throat> ve ciğer yemek istiyorsanız burayı listenize alın. Hakkı dayı hafta içi akşam 5'e kadar, hafta sonları 3'e kadar açık.
Bence de alın. Fiyatları sormadık. Dürüm ne kadar?
10 lira.
Dürüm 10 lira, servis.
20 lira.
Çok iyi yani. Bence bedavadan biraz pahalı. Hakkı dayı.
Ayranla birlikte 10 lira.
Ha, ayranla birlikte 10 lira.
Evet, ayranıyla birlikte dürüm 10 lira. Servis 20 lira.
Vallahi ellerine kollarına sağlık. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz Hakkı dayıcığım.
Teşekkür ederiz Hakkı dayı.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İsterseniz salatayı kaşıkla da yeseniz olurdu ya.